Hepinize selam dostlar. Bugün sizlere nasıl saman balyası yapılır, nasıl ineklerin ahırına konulur, nasıl gübre alınır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şu makineler lazım. Bu gübreyi almak için romork, sonra şu şu makine, e, balyayı yapan makine, sonra da şu makineden alacağız. Bu da yapılan balyaları toplamak için gerekli olan makine. Başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu makineyi çalıştıralım. Bu makineyi çalıştırdıktan sonra biraz da yavaş gidiyor. Bu makineyi çalıştırdıktan sonra bu e, saman, samanları ke, buğdayları kestikten sonra olan şey var. Hmm, böyle yere dökülen sarı sarı şeyler var. Onları toplamalıyız. Toplayalım. Yukarıda yüzdeli işaretle gösteriyor zaten. Ben diğerle, diğer yerleri yaptım. Tek bu satır kaldı. Burayı da sizinle beraber yapmak istedim. Böyle yap yaparak hatta bir tane saman balyamız oluştu. Bu saman balyalarını yapıyoruz. Bitti tarlamızda yapacak yer. Çünkü ben videodan önce yapmıştım. Daha sonra diğer makineyi alacağız. Gidelim. Zaten bir tane saman balyası var. Böyle yapa yapa bir sürü siz de saman balyası alabilirsiniz. Bu buğdayın saman balyası. Yalnızca buğdayınkiler olur. Diğer karşı taraftaki sarı ya da yeşil, pek rengi belli değil. O tarlaya giderek başka tür saman balyası yapabilirsiniz ama onlarda inekler gübre vermiyor bize. Bize gübre de lazım. İneklerin karnını da doyurmalıyız. Tabi süt de veriyor. O sütleri de satıyoruz. Mesela bu makineyle aldık. Böyle bir sürü alabilirsiniz. Daha sonra şuraya gelip bırakıyoruz. Sütlerin fiyatı da iyi. Yani oyunda çok paraya satıyorsunuz. Size sütten dolayı iyi para veriyor. Zaten bu bir oyun. Şu an koydu. Zaten aldı, içeri koydu. Size de göstereyim. İneklerin ahırına koydu böylece. Arkadaşlar böyle ineklerin ahırına koyduktan belli bir süre sonra, mesela ben daha önceden de alıp koyduğum için buraya gübre vermiş biraz. O gübreleri alalım. Bu gübreleri alıp tarlaya döküyoruz. Gidip alalım.
Bir saniye, diğer romorku alacağız. En başta gösterdiğim romorku aldık. Şimdi gidiyoruz. Bu gübre romorku. İki tane gübre romorku var. Bu gübre romorklarından en ucuzu bu. Dilerseniz siz diğer daha büyük olanını, daha pahalı olanını alabilirsiniz. Şu an biraz gübre do vardır. Var. yüzde on beş doldu arkadaşlar. Şöyle gidip tarlamıza dökelim hemen. Bu doğal gübre dediğimiz doğal gübre. Bu doğal gübre çok faydalı. En faydalı gübre bu doğal gübre. Oyunda iki farklı çeşit daha gübre var. Ama bu gübreler daha zararlı gübre. En zararlısı oyunun kendisi verdiği para karşılığı size verdiği gübre. Böylece bu gübrelerimizi de aktarıyoruz. Zaten arkada da siyah bir renk alıyor. Gübreleri aktardıkça şöylece sağ taraftan görebilirsiniz. Bakın traktörün gittiği yerde gri, şu sağ tarafımızda ise siyah renk, siyah renk olan yerlere gübre atılmıştır demektir. Böylece hem gübrelerimizi atıyoruz hem saman balyası yapıyoruz bu videoda. Böylece bilgi içerikli bir videomuz oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Birazdan evet tarlaya döktük iyice gübrelere. Araba burada zorlandı. Botlar bazen böyle zorlanabiliyor. Çalıştıralım. Tarlaya da bu gübreleri dökünce çok hızlı büyüyor. Tabii verimliliği de artıyor. Böylece hem ekinlerimizi hızlı büyütmüş oluyoruz, hem verimliliğini arttırmış oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Az önce de söylediğim, söylediğim gibi.